ये अछू मैं हद अचल았던 क्यों याकोप्स याकोप्स व्हाट व्हाट जैकोप जैकोप ya. Yeah. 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 Her şey ya aman ne bileyim ben ne diyor. Ala. I don't, I don't speak English. Oh my God. La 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 laa <laughs> No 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 Öteşmek bu piçiyor var bu sky O da, o da, o da. <laughs> Aha O denk denk yarı <laughs> Ne mavra Ömerim ya sen de olmazsan bizi Kim motive edecek Kenan gibi küçük boylular mı Boyu bile yetmiyor zaten Ne bifresh window

Çok, çok oh my god bravo, bravo. Bana da birini bırakın bırak <laughs> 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 e, Bana gibi bana, bana kimse bırakmıyorlar O <laughs> <laughs> गौरला गौरीला गोजीला गोरीला I am I am old crazy bak oh, <laughs> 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 Avaklar ben buradayım. Bu Nice Nice. Nice Jakob's. Nice. Yes, yes. JAKOBS! Jakobs! Follow me Jakobs, follow me, follow me, bro! I follow you, okay, I follow you. Okej, okay, okej, thank you. To jak, to jak Niemiec? No, a czemu mam być Niemiec? No bo jesteś No to co, było graliśmy poprzednią rundę i mnie zaprosił. Tak, Nie wkręcę ręce No, naprawdę. Ben her yere atarım. Ben yani öyle kırarım. Beni takip ediyor. I love you, Bristol. I love you. I love you, Bristol. I love you. Nice, bro. Nice. Nice, nice. Nice, nice. take off. nice Oh my god. Ben öyle söylemem. Sen bana sen bana tuzak kuruyorsan bana yalan atıyorsun. Ben öyle söylemem. Oh. <laughs> <Hayır, hayır, hayır. gülüyor> <laughs> <Aa? gülüyor> <laughs> I am I am bali, bali, ben iyi oyuncuyum demek değil. I am good player. Yok <laughs> Yo, o ibne şeyler çeviriyor yine. Bu dünyada en son Kenan'a güvenirsin ya her zaman. Bu <laughs> oynayış <laughs> mı ya. Şişt, Bu tür işleri hayatınıza göremezsiniz bak. <laughs> bak bunlar bunlar müzelik oynayışlar bak. <laughs>

Nice ya, nice ya ko, nice ya ko. Kod güzel demek. Ben de güzelim. <laughs> Yusuf tebrik ediyorum. İlk defa doğru söyledin. <laughs> No no reina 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 Reyna! my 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 br brother my prince prince prince

Nice Bristol, nice Bristol. Nice Bristol, Rip it up repita me, rip it after me, nice Bristol.

Siz oynayın. Ne şey görmeden? Ne görüyorsun lan yarı? Güzel ya yuk kalmamış. Niye? Fuck. Ya siktir git ya. Arkadaşlar güzel oynadım. Nice, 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 no problem, no problem, nice, nice. I see you. Oh my god! What? What? I Oh my god!

Excuse me bro, excuse me. <laughs> I am bad, bad, bad English. <laughs> Ahmet ama Ahmet olan. Bunun için eğim idare eder. Kanka, seviyorum seni Ahmet. <laughs> Şişk seni Ahmet. İyi ki varsın Ahmet kankam benim. Kenan, insan gör oğlum. Zorbalıyorsun beni pezenek. Kanka dur öldürdüm öldürdüm ben öldürdüm bir kere. En az bence silver Gore. Kanka Ahmet beni bu motiveyle beni var ya nerelere nerelere çıkarsın var ya neredeyiz? Neredeyiz lan biz? Ee, şimdi otuklam oynayacağım. Gözünüz gözünüz kanarsa hiç umurumda değil arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

Nice bro ya, nice bro ya. Evet, <laughs> What? oh my god. Team, <laughs> team idiot. <laughs> aptal dedim ben. Ben aptal mı dedin seni? Evet. Allah bilir öyle şeyler. <laughs> thank you. Thank you. Średnio, bo. bo przed chwilą nie grałem duelistą i prawie otwierałam chyba. No, prawie. Ale nie, to właśnie miałem czasem takie mecze, gdzie przedtem zrobiłam 40 fragów, a. nie wiem, a. Jumie, a pio! Nie wiem, czy nie się ale okej. No to. no to. nie wiem. Dodaj na ADC to ci wyśle. No dobra, dobra. Ale my nie

Canan seni öldürürüm. Aha. Nice nice, very very nice. <laughs>